Evet hanımlar beyler, herkese yeni bir Conan Exiles Türkçe rehber videosundan selamlar olsun. Ben Mustice Games olarak hepinizi selamlıyorum. Bugünkü içeriğimiz Isles of Siptah haritasında geçecek arkadaşlar ve oldukça işinize yarayacak bir içerikle karşınızdayım. Bunu bilmeyenler muhtemelen sanırım öğrendikten sonra yorum kısmına bir teşekkür bırakacaktır bana. Çünkü çok fazla işinize yarayacak. Fakat bununla ilgili birkaç öneride bulunabilirim size. Öncelikle iyi bir köleye sahip olmanız gerekiyor. Yani seviye 3 bile olsa hani biraz level alması gerekiyor, güçlenmesi gerekiyor ve iyi bir silah vermeniz gerekiyor ona ve iyi bir armoru da olması gerekiyor. Bunları sağladıktan sonra tabii ki isimli köle yakalarsanız ki daha iyi olur. Bununla ilgili kanalımda Berserker nerede çıkıyor Isles of Siptah'ta, onunla ilgili bilgiler var arkadaşlar. Tabii ki ilk etapta Isles of Siptah haritasına girdiğinizde Berserker yakalamanızda büyük bir önem var. Ve bununla birlikte Dalinsia da yakalayabiliyorsunuz. Sadece isimleri farklı çıkıyor ama sonuçta Berserker ve Dalinsia yazıyor yanında. Bunları yakalarsanız daha avantajlı başlayacaksınız oyuna. Çünkü bu ikisi haritada oldukça güçlü savaşçılar. Diğer Exiles haritasında olduğu gibi. Dolayısıyla iyi bir savaşçıyla başlamanızda fayda var. Savaşçıyı temin ettiğinizi varsayalım. Kılıç bulduğunuzu ya da işte iyi bir item bulduğunuzu varsayalım. Bunlara ulaşmak aslında bu haritada çok zor değil. İlk etapta biraz zorluk çekiyorsunuz ama ondan sonra her şey rayına oturuyor. Ben zaten bu içerik videolarını siz değerli dostlarımın, arkadaşlarımın, oyuncuların bilgilenmesi adına yapıyorum. Bu doğrultuda da kanalı takibe alarak içeriklerimden haberdar olup ona göre bir strateji belirleyebilirsiniz diyeyim öğrenim açısından. Hemen konumuza dönersek arkadaşlar. Bugünkü içeriğimiz başta da söylediğim gibi oldukça işinize yarayacak mükemmel bir içerik. Hemen onunla ilgili bilgi vereceğim ama sizi hemen bir selamlayalım ve videomuza başlayalım. Şimdi bugünkü içerik biraz sağlık konusuyla ilgili arkadaşlar. Çok fazla işinize yarayacak. Buna emin olabilirsiniz. Oyundaki bu bandajı görüyorsunuz arkadaşlar. Infused Wraps diye bir bandaj. İstediği materyalleri görüyorsunuz. Çok değerli şeyler istiyor ki şu Scales of Dagon'u bulmak ızdırap yani bu oyunda. Bunun için köle makinesini kullanmanız gerekiyor.
Onun dışında bunu bulamıyorsunuz hiçbir yerde. Aslında tabii ki, pardon, yanlış bilgi vermeyeyim. Bir Vault'ta buluyorsunuz. Vault'ta yaratıkları kestiğinizde random birkaç tane veriyor ama size çok fazla lazım eğer bu bandajı üretmek istiyorsanız. Ama bu bandajı üretmeden de kazanmanın yolu var desem ne dersiniz? Aynen öyle, evet arkadaşlar. Bu bandajı size fazla fazla kazandırmak için güzel bir içerikle karşınızdayım. Hiç bunlara gerek kalmayacak. Hiç yorulmayacaksınız. Sadece bir tane boss keseceğiz ve bir sürü bandaj verecek bize. Peki bu boss nerede? Öncelikle bu bandajla ilgili size küçük bir görsel şov sunalım. Böyle kılıçlarımızın üstünden geçelim. Bu arada bu kılıçları da böyle koleksiyon yapıyorum. Dışarıya asıyorum. Isle of Siptah haritasında oldukça fazla silah seçeneği var. Mükemmel yapmışlar. Diğerine göre daha fazla. Eski haritaya göre. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi evin üstüne çıktım. Bayağı yüksek bir yerdeyiz. Şimdi buradan aşağı atlayacağım ve bayağı bir canım gidecek ve bandaj kullanacağım. Bakalım bandaj ne kadar hızlı şekilde canımı dolduracak ve ne kadar dolduracak, bunu birlikte görelim. Buradan atlıyoruz. Gördüğünüz gibi biraz canım gitti. Hemen bir tane bandaj bastım. Bunun basma süresi biraz sürebiliyor ama önemli olan etkisi. Gördüğünüz gibi direkt fullledi arkadaşlar. Yani inanılmaz bir şekilde hızlı fullüyor. Çünkü istediği malzemeler çok pahalı şeyler ve oyunda çok zor bulunan şeyler olduğu için bu da bu bandajı çok değerli yapıyor. O yüzden şimdi size bu bandajı fazla fazla nereden kazanacağız onu göstereceğim. Bir boss öldürmemiz gerekiyor. Bunun için şu an haritadaki konumum Japonya 7'deyim arkadaşlar. Şuradayım, yani J7'deyim. Ve biz şu kısımlara gideceğiz arkadaşlar. Şu gördüğünüz kısımlara, yani Ceyhan 9 tarafına gideceğiz. Şimdi ben videoyu burada duraklatacağım. Oraya hızlıca gideceğim. Orada kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi haritada lokasyon olarak gelmek istediğim yere geldim. Oldukça uzak bir yer, söylediğim gibi. Yani Ceyhan 10'a geldik arkadaşlar. Tam olarak lokasyonu gösteriyorum. Şu an bu kısımdayım. Gördüğünüz gibi Ceyhan 10'un karesini baz alırsak orta merkez bir yerlerindeyim. Şimdi buraya geldik. Ve boss'umuz karşıda arkadaşlar. Şu gördüğünüz iskelet boss'u var. Şöyle biraz zoomlayayım. Bunu öldüreceğiz ve bunu farmlamanın bir yolu var. Başka türlü çünkü bunu kazanamıyorsunuz bu bandajı. Hemen o metodu da göstereceğim size. Ve oldukça fazla bandaja sahip olmuş olacaksınız. Burası tehlikeli bir yer arkadaşlar. Özellikle altını çiziyorum. Mutlaka savaşçı bir köleyle gelmeniz gerek. Eğer savaşçı köleniz yoksa tek oynamak istiyorsanız çok dikkat etmeniz gerek.
İyi bir kılıca, armora ve sağlık malzemelerine ihtiyacınız olacak. Ve bu boss'u kesmeniz tek oynarsanız kölesiz ya da herhangi bir hayvansız, güçlü bir hayvansız biraz uzun sürecektir, bilginiz olsun. O yüzden hiç acele etmeden bir köle yakalayarak gelmenizde çok büyük önem var. Evet, atımızı buraya sabitledim. Atı orada şu an tehlikeye atmak istemiyorum. Hemen savaşçımızı alıp dayı oğluna bir dalalım. Evet, gördüğünüz gibi bunu koruyan iki tane iskelet var. Çok güçlü değiller. Hemen bunları bir halledelim. Bizim savaşçımız da bize yardım edecek zaten şimdi. Hızlıca keseceğiz hemen. Buraları hiç durdurmayacağım. Ne kadar sürdüğünü siz de görün en azından. Benim savaşçım şu an yaklaşık 69 strength'e sahip. Elindeki kılıç da iyi, armor da iyi. Dolayısıyla bu çok sürmeyecek. Normalde bu arkadaşın elinde spear var ama şu an herhalde bug'ta mı kalmış bilmiyorum. Çıkarmadı hala. Yumruk atıp duruyor. Hemen şu chestlere de bir bakalım gelmişken. Bu altın külçeyle para verdi. Diğeri de gümüş külçeyle altın külçe verdi. Şöyle biraz geri çekileyim. Sıkışmasın orada. Sıkışabiliyor bazen. Deponun geleceği de yok bize. Bu bug'ta kalmış arkadaşlar. Normalde spear kullanıyor. Ama şu an spear yok elinde. Benden önce biri kesmiş olabilir. Ya da hani burada çünkü oyuncular var. Gezerken kesiyorlar. Ve çoğu da bilmiyor bunun bandaj verdiğini. Farmlamadan gidiyorlar. Ben tamamen bu içeriği o yüzden yapıyorum şu an. Bunu farmlamanın bir metodu var. Yani başka türlü çünkü kazanamıyorsunuz o bandajı. O metot da sürekli aslında bildiğiniz bir şey ama yapmadığınız için hiç aklınıza gelecek bir şey değil. Bu oyun böyle sürprizlerle dolu. Ya ben içerik üreticisi olduğum için çok fazla şeyi deneyerek yapıyorum ve çoğunu böyle çözdüm zaten. Evet, bize bir tane fragment verdi. Bir tane Legendary Weapon Repair Kit verdi. Steel Bar verdi. Bir de Geyser Orb verdi. Yani gazlı bir orb. Şimdi bu abi öldü. Ve bunu nasıl farmlayacağız? Gördüğünüz gibi şu an bandaj falan vermedi. Öldü sadece. Ve şu an benim üzerimde arkadaşlar 10 tane burada, 6 tane de burada, gördüğünüz gibi 16 tane bandaj var. Şimdi bunun farmlamanın metodu tamamen pick'ten geçiyor arkadaşlar. Yani şu elimizde tuttuğumuz kazmadan geçiyor. Bunun dışında yani kazma olanların dışındakiler vermiyor, bilginiz olsun. Pickaxe da veriyor aslında ama çok vermiyor. En iyisini pick veriyor. Ve çok farmlamak istiyorsanız Black Blood ya da Eldarium pikler var. Bunu videolarımda, yani kanalımda bir videosu var. Eldarium pikler nereden nasıl craftlanır diye, nereden öğrenilir diye. Ona bakmanızda fayda var. Ve onu da ya yağ metoduyla ya da kit metoduyla kullanırsanız en az şu an benim alacağım kadar siz de bandaj alabileceksiniz, bilginiz olsun. Diğer kullanacağınız şeyler yine bandaj verecektir. Kazmalar, fakat daha az verecek. O yüzden bu metodu kullanmanızda fayda var. Hemen farmlayalım bakalım ne kadar veriyor, bir görelim. Bakalım şansınıza ne kadar veriyor. <laughs> Evet arkadaşlar, 16 tane bende vardı değil mi? Gördüğünüz gibi 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 119 tane bandaj vardı arkadaşlar. Bu olay bu kadar basit. Hayırlı uğurlu olsun size. Bu kitleri kullanmanızda, yani bandajları kullanmanızda inanılmaz fayda var. Kullanınca anlayacaksınız ne dediğimi. Ve bunu buraya da arada gelip ya da işte burada çünkü 5 tane daha boss var. Onları da öldürüp tekrar buraya geldiğinizde bu dayıoğlu 15 dakika sonra tekrar spawn oluyor. Bir daha kesip yine farmlayabilirsiniz. Size tavsiye edebileceğim şey yanınıza bir at mutlaka alın. Çünkü slotuna ihtiyacınız olacak. Bunların her biri, yani 10 tanesi yanlış hatırlamıyorsam 2 ya da 5 kiloydu. 1 kiloymuş. Şu an 109 tane olduğu için 19 kilo bir ağırlığımız var. Yani bunları tabii ki ata da yükleyebilirsiniz slotuna, eğer yeriniz yoksa. Ya da biraz üzeriniz boş gelirsiniz. Ona göre ağırlıktan kurtulabilirsiniz. Çünkü bir tur daha farm yaptığınızda bu sayı yükseliyor arkadaşlar. Yani ağırlık sayısı yükseliyor. Şimdi bir 100 tane daha aldığımızı düşünün. Hani ağırlık gittikçe artıyor. O yüzden atla gelmenizde ya da ona benzer bir hayvanla, slotu çok olan bir hayvanla gelmenizde fayda var. Fakat atı ya da işte geleceğiniz hayvanı uzak bir yere sabitleyin ki burada öldürmesin. Çünkü bu aslında çok güçlü. Fakat bugün oynayası yokmuş bizimle. Yumruk atmayı tercih etti sadece. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kit farmlamak, daha doğrusu affedersiniz bandaj farmlamak bu kadar basit. Siz de Infused Wraps bandajlarına sahip olmak istiyorsanız, ki oyunun en iyi bandajı bu arada, altını çizeyim. Bu lokasyona geliyorsunuz arkadaşlar. Ceyhan 10'a, C10'a. Bu yapıyı şöyle etrafa bir bakayım. Siz de bir yerlere baz alırsınız burayı nasıl bulacağım diye. Şu yapıyı buluyorsunuz. Bu iskeleti buluyorsunuz. Kesiyorsunuz. Ve gösterdiğim şekilde farmlayıp, kazmayla farmlayıp siz de bir sürü bandaja sahip olmuş oluyorsunuz. Bir Türkçe içerik videosunun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki başka bir içerik videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna, hala takip etmediyseniz takip butonuna basmayı unutmayın.
Ve paylaşırsanız da çok sevinirim. Yorum kısmına oyunla ilgili gerek normal Exiles haritası gerek Isles of Siptah haritası ile ilgili yorumlarınızı belirtirseniz gördüğümde mutlaka cevaplıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki rehber videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın.